Arkadaşlar pişiriyoruz.
Evet, bugün de spora başladık.
Salçasını veriyorum.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Az koyunca iyi oluyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Havanın Yaşam Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar.
Biber salçası.
Bugün yine spor yapıyoruz.
Hı, her gün yapman çok iyi.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler çok çok iyiyiz. Şükür Allah'a.
Fasulyeleri akan suda yarım saat beklettim.
Sporumuzu yapıyoruz. Havalar soğuk, yağmurlu dışarısı. Bugün evdeyiz, spor yapıyoruz.
Fasulyeler şişti.
20 dakika spor yapmamız gerekiyor.
Şimdi suyunu süzüyoruz.
Evet, en azından her gün değil mi?
Buna da şükür.
Evet.
Dur ben tutayım şöyle de.
Biraz hızlanabilirsin, elini üstte de koyabilirsin.
Allah Allah Allah.
Böyle daha güzel oluyor.
Tamam yeterli.
Spor yapıyoruz.
Bir tanesi düştü bile. Şöyle hemen yıkıyorum.
Çok güzel maşallah.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah.
Nasıl bir şey ya?
Bizleri nerelerden izliyorsunuz?
Evet. Bir yandan böyle kendini de izliyorsun değil mi?
Yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar bana. Yurt içi, yurt dışı.
Koyuyorum.
Yurt içi, yurt dışı.
İyi oluyor gerçekten sıcak.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Selam olsun yurt içine, yurt dışına.
Biraz kavursaydık daha iyi olurdu ama.
İyisinizdir inşallah. Abone olun bana. Abone bekliyorum sizden arkadaşlar.
Devam et, devam. Vallahi çok da güzel yapıyorsun.
Çok güzel.
Yapacaksın bu sporu. Yapıyorsun bu sporu.
İnşallah. İnşallah Allah büyük. Bizler günde
Hiç ıslatıp bekletmedik.
havalar soğuk oldu mu 20 dakika yarım saat spor yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Yarım saat ıslattım dedim ya. Ha, yarım saat.
Evet.
Yarım saat
Dinç olsun, ağrı olmasın diye.
ılık suda kalbime kan yürüsün diye.
Tabii tabii sen çok tuzlu oldu.
Bacak ağrıları da iyi geliyor ama, değil mi?
Biraz kavursak iyi olurdu.
Evet.
Hemen sıcak suyun üstüne ama nasıl olur?
Bak nasıl yapıyorsun yani. Öğrendin.